AK Parti'den istifa ederek Karabağlar Kadın Kolları Başkanlığımızda görev alan Güllü Özer Hanımefendi'yi davet ediyorum. Buyurun kıymetli başkanım. Sahnenin ortasını açalım. Canlı yayınımız devam ediyor. Lütfen. Masanın olduğu yerin kenarlarından görüntü alalım lütfen. Tebrik ediyoruz kıymetli başkanım. Hayırlı olsun, teşekkür ederiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılarak Menemen Kadın Kolları Başkanımız olan Hülya Toptaş Hanımefendi'yi davet ediyorum. Buyurun Hülya Hanım. Masanın sağ tarafını açarsanız lütfen rica ediyorum. Bir adım geri rica ediyorum.
Kerem Genel Başkanım.
Hayırlı olsun Hülya Hanım. Teşekkür ediyoruz. Yine Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılarak Menemen Kadın Kolları Teşkilat Başkanı olan Pervin Ulu Hanımefendi'yi davet ediyoruz. Buyurun Pervin Hanım.
Madem yüreğimizde dolaşan milli görüş kanı var, baş eğmek düşmez bize bu kutlu yürüyüşte. Sesin kulağımızda hocam, iman varsa imkan da var. Ey şehit sancaktarım!
Çok teşekkür ediyoruz Pervin Hanım. AK Parti'den ayrılarak Menemen Kadın Kolları Mahalli İşler Başkanı olan Şengül Şenlik Hanımefendi'yi davet ediyoruz. Buyurun Şengül Hanım.
Bize bu kutlu yürüyüşte. Sesin kulağımızda hocam,
Bu geçiş yolunu açarsanız kıymetli başkanlarım lütfen.
Bir ölür, bin doğar her düşüşte. Ümmetin iradesi selle mühendis olur.
Burayı açmanızı istirham ediyorum. Canlı yayından özel, lütfen geriye çekilir misin? Şerif Bey, siz de kardeşim. Şöyle kenara yapalım. Şerif Bey özel istirham ediyorlar. Yayında, canlı yayına çıkıyoruz şu an. İki adım geri almanızı rica ediyorum. Sizi de.
Teşekkür ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Menemen Kadın Kolları Seçim İşleri Başkanı olan Ayşe Koca Asoy Hanımefendi'yi davet ediyoruz. Buyurun.
Yıldız bir bölünür, Asuman yıldız olur. Can yola İsmail'se uçak tarumar olur. Gönülden konuşunca gönülleri var olur. Can yola İsmail'se uçak tarumar olur. Gönülden konuşunca gönülleri var olur. Madem yüreğimizde dolaşan milli görüş kanı var, baş eğmek düşmez bize bu kutlu yürüyüşte. Sesin kulağımızda hocam, iman varsa imkan da var.
Teşekkür ediyoruz. AK Parti'den ayrılarak Menemen Kadın Kolları Siyasi İşler Başkanı olan İlayda Erdoğmuş hanımefendi davet ediyoruz. Buyurun İlayda Hanım.
Bıraktığın kardeşlik ebedi emanettir. Bazı yıldızlar vardır, yol gösterir sehere. Selaman üzere hocam, yolumuz selamettir. Şimdi durursak eğer, dava berhava olur. Şehadet arzularsak, bu dava dava olur.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılarak Menemen Kadın Kolları Medya Tanıtım Başkanı olan Dilara Metin hanımefendi davet ediyoruz.
İsterse eğer şair suya vurur perçin, imanla savaşınca karınca fili yener. İsterse eğer şair suya vurur perçin, imanla savaşınca karınca fili yener. Şimdi durursak eğer dava berhava olur. Şehadet arzularsak bu dava dava olur. İmanımız ışıktır, can zırhı satır olur. Fatih'in evladının evladı Fatih olur. İmanımız ışıktır, can zırhı satır olur. Fatih'in evladının evladı Fatih
Hanım Kolları Başkanımıza ve hanım üyelerimize teşekkür ediyoruz. İzmir Ticaret Odası.